Selamünaleyküm. Bu malum kış ayında e, virüsün de kol gezdiği zaman da e, bir çay karışımı, bir kür, hani kabuklardan yapılan bir çay tarif edeceğim size. E, ben memnunum, hani içiyorum, kullanıyorum. E, vücut direncini arttırıcı bir özelliği var. Kabuk deyip geçmeyin. Kabuklarda harbiden bir toksin, bir vücut direnci arttırıcı özellik var. Meyvelerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ve de bunların e, çayını, yani kürünü yapacağım sizin için. Neler gerektiğini, nasıl olduğunu. Şimdi geçelim isterseniz videomuza. Evet arkadaşlar. Bir cezve suyumuz var. Ee, tahminim yarım kilodan, yarım kilo falan yakın alıyor yani, öyle söyleyeyim. İki bardak veya üç bardak alıyor. Ee, mandalina ve mandalina kabuğumuz var. Limon kabukları, ayva kabuğu, elma kabuğu, defnemiz, karanfilimiz, narımız ve de tarçınımız. Ee, arkadaşlar bu saydıklarım bu şekil. Ee, bunların hepsini bu tabağa döktürerek komple boşaltıyoruz. Bu karışımdan e, şöyle söyleyeyim size, çok güzel bir içecek elde edeceğiz. Defne yaprağını zaten bilen herkes biliyor. Karanfilinden tutun şeyine kadar, boğaz enfeksiyonlarına varıncaya kadar. E, nar deseniz tabii o da aynısı. E, ayva kabuğu, mand-, e, mandalina kabuğu, limon kabuğu, elma kabuğu. Zaten bunlar da çok e, faydası olan besinler. Yani vücut direncini kış aylarında, hele biraz da şu, şu mikroplu zamanda on numara arttıracağını düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum ve like atarsanız sevinirim. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Esen kalın.